Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Gökhan ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars arkadaşlar challenge yazın, challenge yazın yorumlara demiştim. Güzel challenge'lar geldi. Ben de o challenge'ları yapacağım arkadaşlar. Şimdi videomuza yavaştan geçelim. Bakın burada ne diyor? Brawl Talk yayında diyor, bilmem ne diyor, bir şey diyor. Onu da oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel challenge'lar gelmiş. 4 tane challenge yorumu gördüm. Hayır, ben oynuyorum. Arkadaşlar yeni etkinlik diyor, bakın. Şu anda açabiliriz ama ben açıkçası açmayı düşünmüyorum. Şey yapacağım. Bunları biriktirip bir videoda açmak, yani bir videoda bir kutu açılımı videosu yapmak istiyorum çünkü. Muhtemelen öyle yapacağım. Bu arada muhtemelen sesim benim orada hiç duyulmadı. Evet, kısmayı unutmuşum. Arkadaşlar dediğim gibi kutu biriktirip işte onları şey yapmak istiyorum. Tabi bundan önce şimdi size yorumları bir yavaştan göstereyim. Arkadaşlar burada Kadir İshak demiş ki Jesse ile tek hesaplaşma gir. Üçüncü olamazsan dükkandan kart satın al. Eğer ikinci ya da birinci olursan da kart alacaksın demiş. Yani şu mantıkla demiş bunu. Yani ben öldüğüm zaman hani kalan savaşçının 2 yazması gerekiyor. Yani ben oyunda üçüncü olacağım. Hani ikinci olursam da kart satın alacağım. Hani küçük küçük cezalar zaten, hani ben büyük cezalar da yapamayız. Büyük bir YouTuber'ız sanki. Para kazansak YouTube'dan neyse hani alırım 2000 taşı öyle basarım falan. Keşke öyle bir kanal olabilsek de hani ileride Allah'ın izniyle onu da oluruz. Şimdi bu yorumu gerçekleştirelim. Şimdi arkadaşlar karakterlerimden <clears throat> Jessie'yi buradan seçiyorum. Jessie'de rütbe 10 yapmışız. Jessie ilk geldiğinde bayağı şey yapmıştım. Dükkanda ücretsiz bir şey var. Ne var? Jeton katlayıcı var. Hadi bunu alalım, zaten kartı falan kasacağız. Abi bak şu çok gıcıma gidiyor. Dönüp duruyor ya. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan hop şunları alalım. Hatta ben bunların hepsini niye almıyorum ki? Alayım şöyle. Tamam. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemede de şampiyonluk mücadelesi de açılmış. Güzel, bunu videoda yapmak isterdim ama hani yetiştirebilirsek başka bir video çekip onda da yapabilirim. Arkadaşlar ben normalde şey yapacaktım. Neyse ben konuşmak istemiyorum ya. <laughs> Hadi şuradan tek hesaplaşma girelim. Unutmayalım 3. olmaya çalışacağız arkadaşlar. İkinci veya birinci olursam da direkt gidiyor. O yüzden dikkatli olmak gerek. Ne oldu da direkt başladık. Tamam, başlayalım bakalım. Arkadaşlar kapı çaldı da gidip bakmak zorunda kaldım. O esnada da ölmüşüm. Şimdi tekrar giriyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Yalnız Jessie demesi biraz kötü olmuş. Çünkü hani
We can do this.
falan var bende. Belki de tek bir hani çift bir deseydi neyse de ben niye vuramıyorum lan? Hah.
Poco bana sataşmasa bari. Gerçi ben Poco'yu alırım büyük ihtimalle ama. Hadi bir kere daha vuracağım lan. Hadi. Lan nereye sıkıyorum? Dur dur. Dur. Çık. Allah kaçtı ya. Bakın kalan savaşçı şurada 7 yazıyor. Ben facecam'i şuraya alayım ya. Kalan savaşçı 7 yazıyor şu an. Rosa git, Rosa git. Rosa lütfen benden uzak durur musun? Lütfen, lütfen, hayır. Abi kalan savaşçı da 3 yazıyor. Hayır ya, 4. olduk abi ya. Şansa bak be. 4. olduk arkadaşlar. Tamam, dükkandan bir kart satın alacağız. Hadi bakalım. Hayırlısı ya. Benlik sıkıntı yok. Alırız. Çok fazla da param yok arkadaşlar. Hani ben bütün karakterlerimi, kullanmadığım karakterlerimin bile seviyesini yükselttiğim için keşke öyle yapmasam. <coughs> Neyse. Şimdi dükkan nerede? Dükkana şuradan girelim bakalım. Ve ne yapalım? Kime satın alayım? Kime satın alayım? Bula şuradan 5 tane satın aldım. Tamam. Bu challenge'ımız bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Şimdi sıradaki challenge'ımıza geçelim. Hızır gibi yetiş demiş ki kağıda bütün karakterlerin ismini yaz ve kabın içinde karıştır. Birini seç, çıkan karakterle tek hesaplaşma gir. İlk üçe giremezsen de bir şey yapma, bu yeterli olur demiş. İyi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi buradaki bu kutunun içine kağıdı koydum. Karıştırıyorum. Karıştırdım. Evet abi, şimdi bir tane kağıt seçeceğim içinden. Hiçbirine vallahi bakmadım. Şöyle şunu seçmek istiyorum. Ne yazıyor? Şöyle göstereyim size de. Bakın <clears throat> E Primo yazıyor. Yani El Primo arkadaşlar. El Primo ile oynayacağız. Sırf bu challenge yapmak için sanki çok büyük bir YouTuber'ım, para kazanacağım da yarım saattir uğraşıyorum valla. Neyse şimdi kutumuzu kapatıyoruz. Buradan kamerayı kendimize çevirip facecam'i küçültüyoruz. Şimdi videoyu kapatıyoruz falan diyormuşum. Evet arkadaşlar, şimdi El Primo'yu seçip tek hesaplaşmaya gideceğiz. El Primo çıkması güzel oldu aslında. Çünkü El Primo ile kazanacağımı düşünüyorum. Ben ilk 3'e El Primo ile girerim diye düşünüyorum. Abi karşımızda bir Daryl olması hoşuma gitmedi. Şurada Brock olması sanki çok hoşuma gitti de.
Geber bakayım sen, tamam. Şu Daryl bana geliyor. Daryl mı lan? Yanlış da söylüyor olabilirim bu arada. Kardeş ayı. Kardeş. Kardeş sataşmayın bana kardeş. <laughs> Evet şimdi şuradan kaçalım. Daryl gel. Daryl, Daryl, Daryl. Bak. Neyse konuşmak istemiyorum. Bir şey de bana doğru geliyor. Şimdi dibine girmek istemiyorum. Ama buradan da şey yapmak istiyorum. Geri zekalı. Şimdi şurada da Rosa var bak. 4 kişi kaldı. Yani üçüncü olarak ölsem bile sıkıntı olmaz. Ama Rosa beni alır ya. Onu almayacaktım reis. Ben şöyle şuradan ulti çaktı az önce. Şunları da alayım. Oh, 11K canım var. Gelin gelin. Gelin bakayım 11K can. Gelin gelin. Niye kaçıyorsun ya? O Primo. Allah. Yedim onu. Onu yedim öldü. Onu yedim öldü. Yalnız sen de iyi vuruyorsun ha. 2000 vurdu. Onu söyleyeyim. Hop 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 hop. Tamam. Birinci de olduk arkadaşlar. Güzel oldu bu challenge. Bu arada parmağım falan gözüktüyse kusura bakmayın. Şimdi buradan rütbede 12 yaptık. Şimdi bize öküz gibi şey verir. Of. Çok tatlı oldu. <laughs> Şimdi 3 kasa olacak neredeyse. Aynen. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Diğer challenge'ımıza geçelim isterseniz. Birisi Durdane Özkütük demiş ki altın barleyin varsa elmas kapmacaya gir. Eğer kazanırsan videoda kutu aç. Kazanamazsan açma. Seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum. Şimdi altın barley ile gireceğiz. <clears throat> Ve videoda hani ben zaten kutu açmamayı planlıyorum ama hani kazanırsan aç demiş. Kazanırsam şimdi biriktirdiğim kutuları açacağım mı o zaman? O zaman ben bilerek yenileyim. <laughs> Çünkü hani ben kutu biriktirmeyi düşündüğüm için. Tam bir tanesini açarım o zaman. Kazanırsam bir tanesini açarım. Kaybedersek zaten açmayacağım. Tamam o zaman sen de kırmayayım. Bu arada bu videoyu ben büyük ihtimalle cumartesi günü yayınlıyor olacağım. Altın barleyim de var. Daha yeni satın aldıydım bunu da hani zaten. Şimdi şuradan bir elmas kapmaca girelim. Bu arada az daha sandığa basıyorum. Sandık nereden çıktı? Kutuya basıyordum az daha. Gidiyorduk. <clears throat> Şimdi hadi bakalım başlayalım. Ya bir tanesini açacağım eğer kazanırsak. Yani o bilmiyorum ya, çok karmaşık duygular içerisinde. Elimden gelecek. <laughs> Ya arkadaşlar ben Barley'i çok seviyorum ama canı aşırı az. Baksana yani oğlum şu can ne?
Oğlum adamın ultisine resmen gittim, kafa attım lan, yok böyle bir şey. Bir şey değil mi bu arada, şimdi yenildiğimizi düşünüyorum. Hop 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 hop, böyle ölürsünüz. Oğlum bunu derdemez, niye altı elmas olduk lan biz? Şimdi arkadaşlar buraya yaklaştırmamaya çalışacağız. Şöyle bir yapalım. Hop hop hop, onu da aldık. Güzel. Gerçi ben almamışım. Çalmış. Canımı fark etmemiştim. Şunları al, şunları al, koş. Koş Penny koş. Allah bela. Ha tamam. Oğlum çok ne oluyor lan, ben çözemedim ne olduğunu. Yalnız ortada öküz gibi elmas var. Almamız lazım. Yani almamamız da lazım aslında. Oğlum çok karmaşık duygular içerisindeyim. Çok garip lan. Gel. Hadi yaklaşın da göreyim de. <laughs> Vallahi cadı şaka gelip duruyor. Abi baksana. Şey değil mi? Aldılar ya. Biz döveriz oğlum. Bu arada bilgisayardan falan sesi aldım. Ha böyle saklanarak oynarlarsa zaten alırlar hani, ayrı mesele. Biz adam gibi dalıyoruz bak. Karı gibi kaçıyor, şuna bak. Tabii ki de şaka yapıyorum, dalga geçiyorum. Hani kazanmak için saklanmak gayet doğru bir şey. Ben de yapıyorum onu bazen. Karı gibilikle falan alakası da yok. Abi -3 yedim ya. Tamam, videoda kutu açmıyoruz o zaman. Çünkü kaybettik. Anlıyorsunuz mu? Şimdi yeni challenge'ımıza geçelim. Burnuna mandal takarak ağzından nefes almayarak istediğin bir karakter ile bir kill almaya çalış demiş. Yani ölürsem zaten sizin yüzünüzden hani. <laughs> Tamam, ben mandal alıp geliyorum. Annemden mandal istedim. Gitti en sertini verdi arkadaşlar bana. <laughs> Hadi bakalım. Evet, ama maça başlayınca takacağım bunu tabii ki. Şimdi ben neyle oynayayım arkadaşlar? İstediğim karakterle oynayayım. Ben Rosa ile dalmak istiyorum. Bull'la girecektim normalde, vazgeçtim. Bu challenge'ımız da son challenge'ımız olacak. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Belki ekstra bir maç daha atabiliriz hani challenge dışında. Evet. Lan elmas kapmaca girdim yanlışlıkla. Hayır. Şey gireceğiz. Hesaplaşmaya gireceğiz. Hani gerçi onu belirtmemiş ama hesaplaşma girelim. Çıkamıyoruz mu ya? Neyse. Lan kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Aa! Buradan da küçük sahneler koyayım da bari hani. Tamam, elmas olmayan biri öldü. Yeah, kazandık arkadaşlar. Şimdi asıl challenge'ımızı şimdi gerçekleştiriyoruz. Yıldız jetonumuzu da aldık.
Şimdi 3 tane sandığımız mı oldu bizim gerçekten? Sandık ne ya? Neyse şimdi arkadaşlar asıl challenge'ımıza geçelim. Bull'la gireceğim bu sefer. Umarım hani bir zarar falan <laughs> görmem. Tek gireceğim. Çünkü çiftte çok uzakta olur ve o zamana kadar ölebilirim. Şimdi map'i gördüğüm an oh, kapıyı örteyim şöyle. Evet şimdi. Aç lan aç. Arkadaşlar ben bu challenge'ı bir daha yapmak istiyorum çünkü dikkatim dağıldı. Kapı çaldı da. Kapı çalıp duruyor. O yüzden ben bu challenge'ı bir daha yapmak istiyorum izninizle. Çünkü hani böyle hoş olmadı yani. Bunun hiçbir heyecanı olmadı ki. Şimdi ben izninizle bir daha yapmak istiyorum. Hadi bakalım. <coughs> Sonra da videoyu bitiririm. Bugün de yayınlarım. Cumartesi günü konuşamıyorum. Hadi bakalım.
Yalnız bana da yaman biliyor musun ya? Ben şunu Daryl geber, Daryl, Daryl. Oh yeah.
Wow. Challenge'ımız bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Çünkü bir kişiyi öldürdük bulunmaktadır. Arkadaşlar bazı oynamışken bu maçta kaç dakika olmuş? Tamam, 15 dakikaya tamamlarız herhalde. Bu maçta da oynayalım lan, ulti atıyordum az daha. Bu maçta da oynayalım da bitirelim bakalım. Şimdi şurada bir Shelly var. Shelly konuşamadım. Shelly'yi öldürdü. Evet, tuhaf. Tuhaf olaylar. Çat. Çok gittik, çok gittik. Yanlış oldu. Yanlış oldu. Can kasma. Allah belanı verecek oğlum. Can kasma. Ultisi geldi. Kullanmasına izin vermedik tabii ki. Yani şu Rico beni alabilecek güçte. Bul olsak bile hani bizi alabilecek bir güçte olduğunu düşünüyorum arkadaşım da. Niye ikiniz de bana dalıyorsunuz? Takım mısınız ya? Ya yavur tohum ya. İkisi de bana oynuyor arkadaşlar. Ben böyle şerefsizlik görmedim ya. Neyse. Üçüncü olduk. Bak 15 olmak üzereyiz. İki şey kaldı orada. Neyse arkadaşlar. Bu challenge videomuz da bitti. Bu kadar olsun. Oğlum ne oluyor lan? Yeni etkinlik gelip duru. Tamam, her şeyi biriktireceğiz. Bunları da ben biriktiririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.